Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz canlarım. Süleymancığım, seni zorla bir yerlere götürdüğümü düşünenler var.
Evet. Çok mantıklı.
<laughs>
Peşimde ne dolanıyorsun Hatice?
Ben her daim senin arkandayım biliyorsun. Değil mi?
Öylesin.
Biz eve geldik arkadaşlar. Marketlere gittik. Birkaç eksik vardı diye gittik aslında. Birkaç eksik alacaktım ben. <laughs> Süleyman çocuk gibi ne kadar abur cubur bulduysa aldı arkadaşlar. Bana kalsa ben hiç almam. Çocuklar da bilir hatta. Hatta çocuklar bile gördüğü zaman poşetleri dediler babam mı markete gitti? Hani markete geldi. Çünkü ben abur cubur reyonlarına hiç uğramam arkadaşlar markete gittiğim zaman. Oralara hiç bakmam bile. Çok sağlıklı da bulmam. Ama Süleyman seviyor. Özellikle de bisküvi çok seviyor çayın yanında. Mesela Süleyman bir paket bisküvi acıktı diyelim, bir paket bisküvi yiyor. Onunla karnını doyuruyor. Benim daha çok içimi bayıyor. Yani ben hiç sevmiyorum. Süleyman benim tam tersim. O çok seviyor. <laughs> Yani aslında bu Süleyman'ın market alışverişi oldu arkadaşlar. Süleyman'ın aldıklarını göstereceğim size. Şöyle, şöyle bir abur cubur arkadaşlar. Hemen göstereceğim size bakın. Bir bisküvi çeşidinden kaç tane var. Şöyle eti puf. Bunları da çok seviyor arkadaşlar. Süleyman bunun şöyle altı tanesini yer herhalde bir oturmaya. Şöyle göstereceğim size. Böyle bir bisküvi. Bunların hiçbirini ben yemiyorum arkadaşlar. Yani Azrail Ali de çok bunları sevmez. Yemez. Şunu, aa, bunu Süleyman muzlu almış anlamadan. Çünkü bunu sevmez Süleyman. Bunu normal sandı sanırım. Bunu belki Azra yiyebilir ama benim aldığım <laughs> çöp poşeti arkadaşlar eve. Başka? Ben kendi aldıklarımı size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Makarna. Buna da aslında evde makarna vardı arkadaşlar, hani şey olsun diye değil de bakın şöyle çok büyük büyük olması hoşuma gitti. Şöyle. Bunu e, görmüştüm, böyle içine kıyma dolduruyorlardı ama bunun büyüğüydü sanırım o. Bilmiyorum, bir denemek istedim yani, bunu aldım. Bu markayı da çok sevdim. Ben bir de makarna aldım arkadaşlar. Bunları da Süleyman aldı.
Şundan almış. İki tane susamlı. Bunu da çok nadir yerim ben yani. Şu gofretten iki tane almış. Halley almış iki tane. Bunu çok seviyor Süleyman. Bundan almış. Bunu da çok seviyor. Bundan almış. Bunu ben aldım <laughs> arkadaşlar. Mutfakta ben bu bezleri çok seviyorum. Bundan aldım. <laughs> Benim aldıklarıma bakın, Süleyman'ın aldıklarına bakın. Bundan bir tane daha. Ha, bunu da hatırlıyorum, dedi ki son üç tane kalmış. Üçünü de alalım dedi. Böyle dört tane top kek. Şunları ben aldım arkadaşlar. Bunu az daha geçen gün almış getirdi, bana denetti. Bunun tadını çok sevdim ben. Yani bu güzelmiş. Bazen böyle çayın yanında bir tane iki tane yerim diye. Bir de bunu ben aldım. Kendi aldıklarımı ve Süleyman aldıklarını ayıracağım arkadaşlar. Size ayrı ayrı göstereceğim. Bir de şunları ben aldım. Bir tane süt almış. Bunu ben aldım arkadaşlar. Pişirme kağıdı. Ben seviyorum bunu çok. Şunu ben aldım. Bunu da ben aldım. Ben tam buğday unu kullanıyorum kendime. Sinangil'de çok seviyorum. Krema aldım iki tane. Bir de şu aktüel ürün olarak gelmiş. Bir de bunu aldım. Süleyman bir tane cips almış. Bir tane şu bademden. Bunu da ben aldım arkadaşlar. Bir de yüz bire uğradık. Şundan aldı Süleyman. Aslında bu yeni gelmiş oraya. Daha şey yapmadı. Bir tanesini hemen açtı orada yedi. Çok hoşuna gitmedi. Eğer çok hoşuna gitmiş olsaydı bundan da böyle iki pakette alacaktı. Çünkü bunu da çok seviyor Süleyman. Kruvasan ben hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Ben kendime bulgur <laughs> aldım yani eve. Bir tane de tuz aldım. Bir tane de tuz aldım arkadaşlar. Market alışverişimi bu kadardı. Aslında ben bunları almak için markete gittim. Yani bulgur, tuz, krema, un, tam buğday unu, el bezi, çöp poşeti, haşhaşlı yağlı kağıt. Aslında hani bunlara ihtiyaç olduğu için ben gittim. Dedim Süleyman hadi gidelim beraber. Süleyman iki gündür evde. Öyle. <laughs> Şimdi benim aldıklarımı göstereceğim. Süleyman'ın aldıklarını göstereceğim. Süleyman bence ne kadar gereksiz bir şey varsa aldı. Bence hiç gerek yoktu onlara. Bir de benim aldıklarım. Benim aldıklarım gayet gerekli şeylerdi bence. Bu arada arkadaşlar bu alışverişin hepsi iki bin lira tuttu. Yani reklam değil, biz kendi paramızla aldık. Hani bazı arkadaşlar alışveriş videolarını seviyor, bazıları sevmiyor. Bazıları temizlik çok seviyor, bazıları sevmiyor. Bazıları yemek seviyor, bazıları sevmiyor. Hani alışverişi de o yüzden gösteriyorum. Çok seven arkadaşlar var. Hani market alışverişlerini ya da neler aldığını göster, seviyoruz dedikleri için ben de alışverişlerimi de gösteriyorum. Yani videolarım içine onları da dahil ediyorum.
İkinci günden herkese merhaba canlarım. Kalktık, havayı güneşli görünce hadi kahvaltımızı sahilde yapalım dedik. Ne hazırlıyorum kahvaltıya? İlk önce termosta çayımı demliyorum arkadaşlar. Ben termosta çayı bu şekilde demliyorum. Kaynar suyu koyup üstüne de paket çay atıyorum. Çünkü öbür türlü ayarlayamıyorum. Ya suyu fazla kaçıyor, çay açık oluyor ya demli oluyor. Bu şekilde denedim ve bu şekilde çok hoşumuza gitti bizim Süleyman'la. Uzun zamandır bu şekilde demliyorum. Tavsiye ederim o şekilde demlemenizi. Kahvaltıya ne hazırlıyorum arkadaşlar? Haşlanmış yumurta, tost, bir de kahvaltılık koyacağız. Çok şükür daha ne olsun. O zaman ne diyoruz? Size iyi seyirler, bana kolay gelsin.
Arkadaşlar biz evde rüzgarı hiç anlamadık. Bir geldik. Arabanın içine de anlamadık. Giderken hatta arabanın içine çok sıcakladık güneş vurduğu için. <laughs> Arabanın kapılarını bir açtık, indik ki esiyor. Olsun yine de hiç dedik. Olsun yine de değer. Çünkü arkadaşlar burası bizim evimize çok yakın. Hani çok uzak bir yola gitmiş olsaydık evet üzülürdüm. Hani o kadar yola gidip de çok oturamayacağız diye. Ama evimize yakın olduğu için çok oturamasak da sorun değil. Bir de Süleyman da ben de çok seviyoruz arkadaşlar. Böyle sahil kenarında oturup o deniz havasını alıp orada kahvaltı yapmayı, çay içmeyi, kahve içmeyi çok seviyoruz. Sizler de benim gibi seviyor musunuz? Sever misiniz? Yani ben böyle mekanlarda oturmaktansa bu şekilde sahil kenarında oturup o sessizlikte kafa dinlemeyi çok seviyorum. Böyle sahil kenarında kitap okumayı da çok seviyorum. Ben de çok seviyorum. Yani Süleyman da çok seviyor. Canlarım, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.